Ben o zamanlarda Konak halinde komisyoncuydum. Dükkanın önüne koydum. Kimse almadı. Çöpe döktüm. İstanbul'a gönderdim. İstanbul'da da yarısı satılıyor, yarısı satılmıyor, çöpe gidiyor. Ee, kara kara düşünmeye başladık. O zamanlarda yüzde bir falan tüketim yoktu Türkiye. Yüzde bir kişi yemiyordu. Ee, daha sonra bizim çalışmalarımızla bayağı bir yükseldi. Yurt dışından da istek gelmeye başladı. Şu anda da zirveye ulaştık. Çok şükür amacımıza ulaşmış olduk. Bu şekilde bir temel attığım için de çok mutluyum.